5 dakikada ağızda eriyen mayasız kolay poğaça hazırlıyoruz. İlk önce yoğurma kasesine 150 gram oda ısısında yumuşatılmış tereyağı ekliyoruz. Tereyağı yerine dilerseniz bir su bardağı sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Tereyağının üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 2 adet yumurta, bir tanesinin sarısı üzeri için ayırıyorum. 1 su bardağı yoğurdun sulu tarafından 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. Üzüm sirkesi yerine elma sirkesi kullanabilirsiniz. Malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Mutlaka buzdolabından çıkan malzemeleri önce oda ısısında dinlendirmeye özen gösterelim. 2 paket kabartma tozu, 1 su bardağı mısır unu ekliyorum. Mısır unu yerine dilerseniz 1 su bardağı un da kullanabilirsiniz. Geri kalan beyaz unu da yavaş yavaş ekleyerek kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğuruyorum. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Tabii ki sizin un markanıza, yumurta büyüklüğüne, yoğurdun sululuk oranına göre değişir. Lütfen sert bir hamur yapmamaya özen gösterin. İçinde de tereyağı olduğu için hamur size yumuşak gelebilir. Şöyle 5 dakika kadar yoğurun. Halen eğer ele yapışıyorsa o zaman arkadaşlar un eklemesi yapabilirsiniz. Bazen 5 su bardağına yakın un da yeterli oluyor. Hamuru ufak parçalara ayırıyorum ve sonrasında elimle yuvarlıyorum. Sizler ufaklık büyüklük olarak beze sayısını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bezeyi güzelce açıyorum ve içine kahvaltılık peynir ekliyorum. Peynir yerine kıymalı harç, patatesi, dilediğiniz iç harcı ekleyebilirsiniz. Hamurun kıvamını mutlaka bu şekilde yumuşak yapmaya özen gösterin. Bu çok önemli. Aksi halde çok sert olur poğaçanız. Uzunlamasına şekil veriyorum ve tepsiye yerleştiriyorum. Bir adet ayırmış olduğum yumurta sarısının içine de 2-3 damla pekmez damlatıyorum ve poğaçanın üzerine sürüyorum. Yumurta sarısının içine de pekmezi daha güzel parlak ve güzel kızarması için ekliyorum. Eklemek zorunlu değil. Poğaçanın üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra beyaz susam gezdirip kesme aparatıyla şekil veriyorum. Sizler bıçakla veya normal şekil vermeden de yapabilirsiniz. Öncesinde ısıtılmış 180 derece fırında kızarana kadar pişiriyorum. Yaklaşık 30-35 dakika kadar zamanda benim fırında pişiyor. Tabii ki sizin fırınıza göre bu süre değişiklik gösterir. İlk sıcaklığıyla kıyır kıyır ağızda eriyor. Ertesi günde yumuşacık kalan poğaça. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.